Koy dede koy. Yapıştır. Aa!
Baba, Can. Ne oluyor burada?
Sakin ol baba ya. Biz burada kutlama yapıyoruz. Hah. Asuman abla yapmış, yiyecek mi?
Saatin farkında mısınız siz?
Can Can biraz eğlensin istedik Onur.
Baba, öyle de böyle eğlence mi olur? İyice zıvanadan çıktı bu çocuk.
Yok ya baba, abarttın iyice.
Evet Onur. Biraz abarttın.
Tam zamanında geldiniz Onur Bey. Laf söylüyorum ama dinletemiyorum.
Can, hadi yatağa. Matmazel, ilgilenir misiniz lütfen?
Elbette.
Ya bu ne böyle ya? Biz hep sopa gibi durmak zorunda mıyız? Eğlenme hakkımız yok mu bizim ya?
Hala konuşuyor ya. Ya baba, iyice garip oldu bu çocuk. Ardından kaçırılma.
Ona neyin iyi geleceğini biliyorum ben. Biraz rahatlaması lazım. Sürekli ders, sürekli kurallar. Sen çocukluğunu unuttun herhalde. Ha? Evden kaçmalarını, dadına yaptıklarını, okulu ne hale getirdiğini. Hatırla biraz hadi. Çocuk bazen böyle yetiştirilir.
Ben sadece iyi yetişsin. Doğru olanı yapsın istiyorum baba. Hepsi bu.
Sadece kurallarla olmaz işte o. Ha?
Hadi bakalım dökülün. Hadi bakayım dökülün, dökülün, dökülün.
Allah!
Kız Melek, geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Kızım hoş geldin.
Tut annem şunu.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ne yapıyorsun Hanife abla?
Maşallah, maşallah.
İyiyim, iyiyim ya. Çok şükür iyiyim ya. Ne yapıyorsun lan Erdem? Ha? Berfin? Kız Kader, ne yapıyorsunuz?
Abla görüyorsun değil mi bak Messi bu kadar tezahürat almamıştır. Kıymetini bil yani.
Aa, benim çocuklar tamam abartma sen de ha.
Şişt, çocuklar bir yere kaybolmayın, birazdan araba ittireceksiniz tamam tekrar.
Bak ya bak yavaş yavaş.
Kay. Lan oğlum. Şık sıpaları.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maşallah turp gibisin. Geçmiş olsun.
Bak ben sana demiştim annen iyileşecek diye.
Çiğdem. Gel öpeyim seni ben teyzem. Bal kızım, özledim seni. Ha?
Hadi bakalım siz içeri geçin, ben size tabak hazırlar getiririm, tamam mı?
Kız Perihan sen nasıl bir kadınsın? Neler yapmışsın böyle?
Aa, şunlara bir bak. Aa, nohut, pilav, ay ense börek, patates, aa, köfte.
Ay ne kadar masraf yapmışlar ama haklarını nasıl ödeyeceğiz?
Olsun kızım. Herkesin kötü bir günü var. Sen de ona yaparsın. Komşuluk öyle birbirini kollamak değil mi?
Çok doğru dedin.
Hadi sen geç otur dinlen. Ben size çay koyayım sıcak sıcak.
Ben acayip acıktım ya.
Dur bekle Osman ya.
Sen ne zaman aç değilsin ki oğlum?
Hatırlamıyorum ki. Doğuştan beri açız yani.
Bak ya.
Şu nohuta var ya elimi daldırasım var ha.
Şükret ablam, azıcık şükretmeyi bil.
Çok şükür.
Buna da şükür.
Öyle öyle.